Günaydın arkadaşlar, ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Mart Çarşamba. Dün kuşları kapatırken bir tane hiç uçmamış yavrumuzu kaçırmıştık. Paslı sabuni bakın orada duruyor. Şimdi sabah erken vakit. Aslında çok gürültü yapmak istemiyorum ama bu kuş acemi kaybolabilir. O yüzden kuşları bir açacağım. Yemlikleri çıkarma zamanı normalde bugün. İçeriye yem bırakmıştım ama buraya gelmemiş. Bu çevrede dolaşmış muhtemelen. Bakalım gelecek mi? Kuşları bir açayım. Yemlikleri de alayım. Gelişmeleri tekrar çekerim. Evet arkadaşlar, kuşumuz o çatı senin, bu çatı benim geziyor. Bakın şurada solda. Bu herhalde 5. 6. Hiçbir şekilde inmiyor ve aşırı da fırtınalı bir hava var. Kuşları da çok uzun süre açık tutamıyorum o yüzden. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Evet, kuş tekrar havalandı. Gözümün önünde cereyan etti olay. Kargalar kovalıyor arkadaşlar kuşu. Gitti. Tam şurada bakın çanak anten var. Onun üzerindeki bacanın üzerine kondu. Sürekli böyle oradan oraya oradan oraya kargalardan ürküyor. Hiç aşağı inmiyor hiçbir şekilde. Bakalım, dünden beri dolaşıyor. Dün yemlenmemişti. Yem yemeden yani kaçtı. İlk uçuşuydu. Bugün ikinci gün. Ne zaman gelip inecek bilmiyorum. Kaybedebiliriz. Evet, tam umudu kesmişken bizim güvercin yine gelmiş. Aslında burayı biliyor ama niye inmiyor bilmiyorum. Burada bekliyor arkadaşlar. Şimdi kuşları açacağım, bakalım inecek mi? Kuşumuz indi. Direkt kümese girmeye çalışıyor. Yere indi. Uzun bir maceradan sonra, iki günün ardından sonra geldi buraya ayak bastı. Aşırı da fırtınalı bir hava var. Kuşları ürkütmek istemiyorum. Çünkü ürkütürsem havalanacaklar. Evet, bakalım girecek mi içeri?
Susamış herhalde, su içecek. Su biraz kirli ama şimdi ürkütmemek için çıkmıyorum yanına. Neyse, videoyu durdurayım. Kuşların yemini koyup kapatayım. Evet arkadaşlar, kaçak kuşumuz sonunda geldi, indi. Şu anda arıyorum nerede diye ama bakayım, şu anda yem yiyor şurada. Bakın, aç kaldı dünden bu yana. Bu arada tabii ne oldu? Bizim bir tane şöyle Nohudi, şunun aynısından bir boy büyük kardeşi Nohudi vardı. Mavi, şu mavinin yumurta kardeşi. O havalandı Baska'nın tekiyle beraber. Rüzgar savurdu. Nereye gitti bilmiyorum. Bir yerlere attı. Her gün bir kayıp veriyoruz. Onu da artık kuşları açamayacağım. Aşırı rüzgar var, savuruyor. Birini indireyim derken öbürünü kaybediyoruz. Artık gelirse kendisi gelecek. Bir kere daha kaybolmuştu, o gelmişti. İnşallah bulup gelir. Bir şey diyemiyorum. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler. İki tane alışkın kuşu dışarıda bırakmıştım. Beyaz ve miskiyi. Anormal fırtına var, rüzgar var. İnşallah kuşlar çıkmazlar. Bizim Nohudi de geldi geri. Şimdi burayı açınca içeride kuşlardan çıkıyor bazıları. Bakın aynen görüldüğü gibi. Bu sefer de onu bekliyoruz. Bizim dişi baska ufak yavrusu olan kapıyı açar açmaz fırlıyor. Hadi geç, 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 geç. Direkt içeri girdi. Tamam, bizim baska gelecek mi? Kapıyı kapatmak için onu bekliyoruz. Yemi de koydum ki içeri girsin diye kuşlar. Tok karnına şimdi çıkarlarsa toplayamayız. Zor olur. Eyvah.
Evet. Geç. Şu beyaz çıkmamalı. Eyvah, işte dediğim bu. Aşağı düşecek. Hadi. Şurayı açayım. Şu tarafa gideyim. İnşallah oradan girer. Geç, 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 geç. Oradan girmedi, yukarı çıktı. Geç. Hadi kızım geç. Geç aşağı geç. Miski hadi. Kızmış bu da, çağırınca bana doğru geliyor. Hadi hadi hadi. Aşırı rüzgar var. Bunların havalanmaması lazım. Evet, beyaz girdi içeri. Bunlarda sıkıntı yok. Hadi miski. İşte. Öyle bir sıkıntı bu fırtınada. Neyse, alışkın kuşlar geliyor da bunları içeri sokmak mesele. Ha, gitti oraya attı. Öyle bir fırtına var ki. Neyse, ben videoyu sonlandırayım. Bunları içeri alayım. Başka türlü toparlayamayacağım kuşları bu fırtınada. Bu yemleri de koyunca hepsini zorla da olsa içeri sokabildim. Artık tekrar açmam herhalde. Çünkü inanılmaz bir rüzgar fırtına var. Her açışta dışarıda kalan bir kuşu içeri sokuyoruz. Diğeri kaçıyor. Rüzgar alıp götürüyor. O yüzden bugün artık hazır tüm kadroyu toplamışken videoyu burada sonlandırıyorum. Bakın bu da 2 gün gezen gelen biraz kırılmış tabii. Dün gece dışarıda yattı. Paslı sabuni. Neyse, yuvasını buldu. Görüşmek üzere, herkese iyi akşamlar.